Canım kızım benim ya. Seni ormana götüremem ama. Sen burada abilerinle, annenle kal, olur mu? Orman çok tehlikeli. Orada bir sürü yırtıcı hayvanlar var. Senin yerin değil yani. Sen burada uyukla. Uyukla öyle, tamam mı? Hiç yaramazlık yapma. Evden dışarı çıkma. Tamam mı? Bir tane Border Collie çoban köpeği sahiplenmek istiyorum ama bu demek değildir ki seni unutacağım. Sen tabii ki bizim kızımızsın. Her zaman. Eğer onu sahiplenebilirsem senle onu tanıştırırım. Sen de bak onu tanırsın. Belki onu sen de seversin. Dediğim gibi yaramazlık etmezsin. Zaten yaramazlık yapmayacağına eminim ben senin. Çok uslusun çünkü. Uslu uslu uyu. Öyle kafana göre takıl. Evin içinde işte. Canın sıkılmaz zaten. Tamam mı?